Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte labubu açıyoruz. Kaç tane? 3 tane labubu açıyoruz. Böylece böyle labubumuzu gösterelim. 3 tane labubu. Sahte. Yani bakkaldan aldım. Şöyle 3 tane. Hepsini açacağım. Evet arkadaşlar, burada açarken abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Bu arada da sesimi ilk defa paylaşıyorum. Yani paylaşmadım. İlk defa sesimi çıkartıyorum. Ve sizlerle birlikte labubu açıyoruz. Ve videomuz başlasın. Arkadaşlar labubu açıyoruz ama hangisinden başlayalım? Bundan başlayalım bence. Ben sıra sıra geçelim. Bunları buraya arkaya koyalım. Şöyle labubu. Bakalım patlayacak mı? Patlamadı. Böyle patlıyorlar bir. Bu sert ya. Gerçekten bu çok sert. Neyse açalım. Ay bu ne? Bu nasıl labubu? Çıkartalım. Bu nasıl labubu? Bu mu labubu? Bu mu gerçek labubu arkadaşlar? Sahte labubu. Bu nasıl labubu? <laughs> Gerçekten labubu. Neyse. Yine labubu desek aynı yani. Ne yapalım? Birinci labubumuz bu. Arkadaşlar böyle nasılsa labubu. Ne yapalım? Bu da kartın içine koyalım bari. İçine bile koyamıyorum gerçekten. Heh, koyduk. Kapatalım. Buraya üste koyalım. Şimdi hangisini açalım? Bunu açalım. Ben bunu biraz merak ettim. Şunu açacağım. Bakalım bu patlayacak mı? Yani biraz patladı. İçindeki biraz değişik galiba. Aa, bu çok tatlı ama bu çok tatlı. Ben bunu sevdim. Bak ben bunu sevdim. Kız bu ne kadar tatlıymış. Bak ben bunu çok sevdim mesela. Ama diğerinde belki ne çıkarsa arkası kahverengi, önü turuncu. Şey de mavi, böyle bir şeyle asmak istiyorsan yani mesela kalemliğine takmak istiyorsun, mesela çanta takmak istiyorsan öyle falan işte, ne yapalım. Koyalım içine. Üste koyalım. Ve diğerini açalım. Zaten son kaldı bu da. Labubu üstünde yazıyor. Çok tatlı. Arkası şöyle. Böyle labubu. Bakalım bu patlayacak mı? Bu da patlamadı ya. Hiçbir... Aa, patladı. Şuraya yaptığımda patladı. Bakalım hiç. <laughs> Ben de bakmadığım için siz de bakmadınız. Galiba bunun şeyi yok ya. Ters mi takmışlar? Bu ne ya? Bunun içi hiçbir şey yok ki. Bunun ayağı yok. <laughs> Kulakları bile yok. <laughs> <laughs> Gerçekten arkadaşlar bunun ayağı yok. Diğer ayağı nerede? Mesela kulağı yok. Kulağı yani nerede? Tek ayağı var ya. Arkadaşlar böyle çok güldüm gerçekten. Bu ne? Ayağı çıkıyor. Labubu işte, ne yapalım. Ama bunun şeyi de yok. Gerçekten her üç tanesinden biri bu sakat çıkmış. Gerçekten. <laughs> Bu ne? Ama yani yüzü tatlı. Yüzü tatlı böyle. Yüzü bence tatlı. Yani arkası var. Turuncu da. Önü de turuncu. Şöyle. Ben sevdim bunu. Sevdim de tek ayağı ve kulağı yok. O da olsa şey de yok var. Eğer şey olsa şeyi de yok. Ne onun adı? O beyaz ve mavi çıkan o şey de yok galiba. Yok. Bakalım içine. Yok. Boş. Boş. Gerçekten boş. Neyse bunu da koyalım içine. Bu biraz patladı ve biraz yırtıldı. Arkadaşlar sizlerle birlikte labubu açtık. Labubumuzu şöyle yine gösterelim. Almak istiyor. Arkadaşlar almak isteyen, gerçekten almak isteyen abone olsun. Gerçekten veririm abone olanlar. Biri beni görmüş ama utanmış gerçekten. Utandı fotoğraf çekmeye. Utanma kız. Şöyle ne yapalım? Böyle. Bu birinci açtığım. Bu ikinci açtığım. Bu ikinci açtım. Bu da üçüncü açtım zaten, en son bu. Çok sevdim hepsini. Böyle dizelim. Ben bunların üçüsünü de sevdim gerçekten. Ama sakat bu ya. Bu sakat da. Gerçekten şeyi yok. Bak şunun içindeki şeyi göstereyim. Bunun tam şeyi olması lazım. Bunun şeyi var. Bunun adını unuttum, o yüzden şey diyorum. Bu var. Kulakları var. Şeyi var, yüzü var. Ayakları var. Bunun bir tane ayağı var. Gerçekten bir tane ayağı var. Kulakları bile yok. Bu bile yok. Yani kandırıldık diyelim. Kandırılmadık yani diyelim. Ay. Gerçekten yemin ederim. Başka bir şey alsaydım. Ama Labubu sizlerde açtık yine. Orijinal Labubu'yu alamadık. Çünkü biliyorsunuz pahalı. Şöyle üst üste.
Sizlerle birlikte Labubu açtık gördüğünüz gibi. Videomun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Durun durun. Bir şey unuttum galiba. Arkadaşlar, sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten 42 abone olmuşuz. Sizlere çok teşekkür ederim. Gerçekten o kadar demiştim gerçekten. Demiştim ki eğer 30 abone olursak gece sabahlama vlog yapacaktık. Sabahlama vlog gelmedi. Ama bugün gelecek. Bugün gelecek yani. Eğer saat 10 yani çekeceğim. Çekeceğim yani sabahlama vlogu da. Biraz erken değil, geç başladık galiba. Çünkü ben çoktan söylemiştim ki sabahlama vlogu. Sabahlama vlogu yapacaktım. Sonra da bir şey oldu yani. Ne olduysa bir şey oldu. Dedim yapmayayım. Sonra yaparım. Yapıyorum. Orada unutuyorum. Unutuyorum. Ne yapayım başka arkadaşlar? Unutuyorum hep. Sonra aklıma geldi, dedim bugün çekmezsem olmuyor gerçekten. Yani çok özür dilerim yani. Sabahlama vlogu gelmediği için. Ama bugün çekeceğim sabahlama vlogu eğer çekebilirsem. Sizler için çekeceğim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı ve sakın unutmayın. Görüşürüz.